İsmim Olcay Okur. altı yüz yetmiş iki sayılı K H K ile mesleğimden ihraç edilmiş bir emniyet mensubuyum. Ee, yıllarca Doğu illerinde çalıştım. Ee, oradaki insanlara faydalı olmaya çalıştım. Mesleğe başladıktan iki yıl sonra gönüllü olarak e, Doğu iline tayin istedim. İlk etapta Ağrı ilinde göreve başladım. Oradan e, Doğu Beyazıt ilçesine geçtim. Ee, orada işimi severek yapıyordum. Çok seviyordum. Aşıktım mesleğime. Hem oradaki insanlara faydalı olabilmenin verdiği mutluluğu yaşıyordum. Eşimle de orada tanıştık. Eşim de orada sınıf öğretmeniydi. Yıllarca Doğu'da çalıştık. Mardin'e geçtik oradan. Orada da bir müddet çalıştık. En son Sakarya iline tayin istedik. Doğu görevimiz bitti. Ee, Sakarya ilinde bir müddet çalıştıktan sonra e, malum on beş Temmuz hadisesi meydana geldi. E, on beş Temmuz e, bizim hayatımız için, birçok K H K'lının hayatı için bir dönüm noktasıdır. Hayatımızı bambaşka bir yöne e, evirmiştir. on beş Temmuz'dan sonra çok sıkıntılar yaşadık. E,
Peki on beş Temmuz dönemini şey yapalım. Yani o dönemde yaşadığın sıkıntı, açığa alınmadır vesairedir falan, prosedürler nelerdi, neler oldu?
on beş Temmuz, e, şunu da ayrıntı, e, söylemek istiyorum. on beş Temmuz benim doğum tarihim. on beş Temmuz bin dokuz yüz seksen beş tarihinde doğdum. Hem on beş Temmuz hem benim doğum günüm oldu. on beş Temmuz e, iki bin on altı tarihi de sivile, sivil ölüme terk edildiğimiz bir tarih oldu. E, on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra bir daha doğum günü kutlamadım yani. on beş Temmuz tarihinde Adana'daydım. E, yeğenlerim bana sürpriz olsun diye doğum günü pastası hazırlamışlardı. Damda e, pastamızı yiyorduk. Kardeşim bana seslendi, akşam saatleriydi. Bir darbe girişimi olduğunu söyledi. İndik televizyona baktık. Oradan öğrendim darbe girişimini. E, arabamız vardı zaten. Eşimle konuştum. Hiç e, göreve dahi çağrılmaya fırsat vermeden eşimle birlikte arabamızı atladık. Sakarya ilinde görevimizin başına döndük. Görevimizin başına döner dönmez e, yapmamız gereken her şeyi yapmaya başladık. İşimiz neyse onu yaparken iki gün sonra açığa alındığımızı öğrendik. Eşimle e, ikimiz de aynı anda açığa alındık. E, eşime bazen espri yaparım. E, Birlikte açığa alındık. Aynı K H K ile de meslekten ihraç edildik diye. Birlikte de ihraç edildik eşimle. O da altı yüz yetmiş iki K H K'lı. İhraç edildikten sonra e, ilk etapta bunu kabullenemedik biz. Çünkü vatanımıza, milletimize aşık insanlarız. Yıllarca çab-, çalıştık, çabaladık. Hiç kimseye tepeden bakmadık görevimizi yaparken. Irk, mezhep, dil, din ayrımı yapmadık. Hiç kimseye tepeden bakmadık. Oradaki insanlara her zaman faydalı olmaya çalıştık. Onu, kendimizi halkın hizmetkarı olarak gördük. Halkın böyle başında, e, bir dikte olarak yani hiçbir zaman, e, bu düşünce hiç aklımızda olmadı yani.
Peki e, önce açığa alındınız.
Önce açığa alındık.
E, o, o prosedürü de bir anlat.
Ee, önce açığa, iki gün sonra emniyete çağrıldı. Daha çalışıyordum, üzerimde üniformam vardı. Emniyet müdürlüğüne gittik. Açık, açığa alındığım söylendi. Silahımı istediler. Silahımı verdim. Ee, sebebini dahi tam öğrenemedim yani. Neden dolayı açığa alındığımı. Çıktık eve geldik işte. Çok ağrımıza gitti bu durum yani. Ee, ama hiçbir şeyin son olmadığını, yani hayatın devam ettiğini biliyorduk yani. Ee, açığa alma müddetince bir işe, iş yapmaya karar verdik. Öncelikle pirinç sattım arabamla seyyar olarak. Oyuncak sattım, ayakkabı sattım. Bazen zabıtalarla karşı karşıya geldik. Ama hiç gocunmadım. Çoluğuma çocuğuma her zaman helal rızık yedirmeye çalıştım. Daha sonra bir gözaltı süreci oldu. Gözaltı sürecinden sonra tutuklanma sürecim oldu. O dönemde daha büyük sıkıntılar yaşadık. Eşim hamileydi. Eşim stresten dolayı çocuğunu düşürdü. Yani çocuğumuzu kaybettik. Bu çocuğumun hayatını kaybetmesinde sorumlu olanlara hakkımı helal etmiyorum. Buradan söylemek istiyorum bunu. En çok zorumuza giden şey zaten bu oldu. Evladımızı kaybetmek oldu. Daha sonra bir cezaevi dönemim oldu. on beş ay kadar cezaevinde kaldım. Neyle suçlandığımı bilmeden tutuklandım. Hakim Bey yüzümüze bakamadan tutukluluğunuza karar veriyorum deyip hemen odayı terk etti zaten. on beş ay bir tutukluluk sürecinden sonra tahliye oldum. Ve şunu da ayrıntı olarak belirtmek istiyorum. Eşim kucağında on aylık çocuğuyla beraber beni cezaevinde ziyarete geldi. Eşim kucağındaki çocukla beraber gözaltına alındı cezaevi girişinde. Ama tutuklanmadı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ben de tahliye olduktan sonra eşimle birlikte eşimizin köyüne yerleştik. Bir arabamız vardı, onu sattık.
Birkaç tane süt ineği aldık. Tavuklarımız var. Hayvancılığa başladık. Rızkı veren Allah'tır dedik. Çok şükür bugüne kadar Allah bize ağaç kökü yedirmedi. Ekmeğimizi, rızkımızı helaliyle kazanmaya çalışıyoruz. Çok değil ama helal. Helal lokma her şeyden tatlıdır. Şu an ahıra gidiyorum. Mesela hayvanlarımın altını temizliyorum. Affedersiniz, pisliğini temizliyorum. Ama hiç gocunmuyorum. Kazandığım para temiz. Üzerim kirleniyor, elim kirleniyor ama kazandığım para temiz. İçim temiz, içim rahat. Bir suç işlemedim. Ülkeme, milletime, halkıma hiçbir yanlışım olmadı. Ben halen halkıma, ülkeme aşık bir insanım. Bir gün bu ülkeye hukuk geleceğini biliyorum. Güzel bir söz vardır, onu da söylemek istiyorum. Yani bunu yetkililer de izliyorsa yani akıllarının bir kenarlarında bir dursun yani. Bir söz vardır. Ayarını bozduğun kantar bir gün gelir seni de tartar diye güzel bir söz vardır. Hukukun, adaletin ayarını bozmayalım. Bu hukuk, adalet bugün bana, yarın size lazım olur. Biz kimseden torpil istemiyoruz, ayrıcalık istemiyoruz, acın, acındırmıyoruz kendimizi. Biz sadece hukuk, adalet neyse onun işlemesini istiyoruz. Zaten hukuk, adalet işlediği zaman mağduriyetlerin son bulacağını hepimiz biliyoruz. Temennimiz odur ki hukuk, adaletin bir an önce ülkede işler hale gelmesi. E, doksanlı yıllarda bir söz vardı. E, böyle çok söylenirdi böyle eylemlerde falan da. Susma, sustukça sıra sana gelecek diye. Ben bu sözü duyduğumda hep şöyle derdim geçmişte. Ya niye bana gelsin ki sıra? Ben işimde gücümde bir insanım. Kimse etliye sütlüye karışmam. İşimi de en iyi şekilde yaparım. Ama öyle değilmiş yani. Bazen sıra bize de gelebiliyormuş yani. Bana da gelebiliyormuş yani. O yüzden yani bu bana ders oldu. Haksızlığa, hukuksuzluğa kim uğrarsa uğrasın, uğrasın. Bunun yani karşısında durmak lazım yani. Ee, sabah yedide kalkıyorum. Öncelikle e, hayvanların süt ineklerinin altını temizliyorum. Yemini verdikten sonra süt makinamız var. E, sütlerini sağıyorum. Makine ineklerin sütünü sağarken ben kümesi açıp tavukların yemini veriyorum. Ufak oğlum var beş yaşında. Bazen o da erken kalkıyor benimle. Ben inekleri sağarken oğlum da tavuklara buğday atıyor, yumurtalarını topluyor. Böyle bir e, erken emeklilik de diyebiliriz buna. Yani K H K ile birlikte erkek, erken emeklilik yaşıyoruz şu an böyle. Birçok insanın hayalidir böyle hayvanlarla uğraşmak, işte e, yumurta toplamak sabahları falan. Biz de şu an erken genç yaşımızda bunu yaşıyoruz. Yani çok şükür yani e, güzel oluyor. Yani rızkımızı kazanıyoruz böyle.
Zor oluyor ama her işin bir zorluğu vardır. Mutluyuz. Köye yerleştikten sonra e, biz köylüler tarafından ufak yer olduğu için bayağı bir dikkat çekmeye başladı. Şimdi bayağı bir mesafeli durdular ilk etapta, komşularımız da dahil olmak üzere. E, doğal olarak yani mesafeli durdular. Ama daha sonra bizi tanıdıkça, e, biz de konuştukça, muhabbet ettikçe, bizi izledikçe bizim zararlı insanlar olmadığımızı, işimizde, gücümüzde, kendi halimizde insanlar olduğumuzu gördüler onlar da. Bize yakınlaştılar. Sağ olsunlar şu an bir sıkıntımız, bir ihtiyacımız olduğu zaman onlar yetişiyorlar. Onların bir ihtiyacı olduğu zaman biz yardımlarına koşuyoruz. Yani bir ara e, kovanın içinde bir fare e, yakalamıştı komşum. Bana seslendi. E, fareyi öldüremedim ben yani. Bana dedi ki sen nasıl bir teröristsin dedi. Bir fareyi bile öldüremiyorsun dedi. Sana nasıl terörist diyorlar dedi. Hani ben bir şey diyemedim o anda yani. Şimdi ben bir karnı bilerek bir karıncayı bile incitmiş bir insan değilim yani. Kimsenin kalbini kırmış bir insan değilim. Yani bu şekilde hayatımızı idame ettiriyoruz. İnşallah bir gün hukukun, adaletin döneceğine eminiz ondan inşallah. Şunu da beyan etmek istiyorum, söylemek istiyorum. Ne benim ne ailemin on beş Temmuz'la uzaktan yakından bir alakamız yoktur. Bu hain darbe girişimiyle hiçbir ilgimiz alakamız yoktur. Ben herkesten çok bu işin aydınlatılmasını, bu on beş Temmuz darbe girişiminde kimler varsa, kimlerin parmağı varsa, kimler bu işi tezgahladıysa, organize ettiyse, kimler halkımıza o hain namluları çevirdiyse hesap vermesini istiyorum. Herkesten çok biz istiyoruz. Çünkü bu tankların paletleri altında biz ezildik on beş Temmuz gecesi. Ben ve ailem binlerce K H K'lı ezildi o, o gece o tankın paletleri altında. Bu işin aydınlatılmasını temenni ediyoruz. Devletimizin de bu işi aydınlatacağından şüphemiz yok. Yani hukuk, adaletin işlemesini canı gönülden talep ediyoruz yani. Buradan bir K H K'lı olarak bütün K H K'lı kardeşlerime, arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Lütfen K H K ile atılmak, meslekten atılmak hayatın sonu değil. Hiçbir şeyin sonu değil. Rızkımızı el ya da geç bir yerden kazanırız. Rızık veren zaten Allah'tır. Rızkımız kesilecek olsaydı zaten Allah canımızı almış olurdu yani. Rızkımız belki de şu an başka bir yerde. O yüzden dünyayı kendimize dar etmenin, dünyayı kendimize zindan etmenin bir anlamı yok. Bir yerlerden ufak da olsa başlamak lazım. Hayata tutunmak lazım.
Elimizde ne geliyorsa, ne işi yapabilirsek yapmak lazım. O şekilde ailemizi, yakınlarımızı, yani ayakta ayakta durduğumuzu herkese göstermemiz lazım. Haktan, hukuktan ayrılmadan sonuna kadar hakkımızı aramamız lazım. Bakın şunu belirtmek istiyorum. Hukuktan ayrılmadan. Hukuk bizim için en önemli şeydir. Hukuk işlediği zaman emin olun ki bütün mağduriyetler sona erecek. Bizim tek talebimiz K H K'lar olarak hukukun tekrardan işletilmesi. Ayrıcalık istemiyoruz, tekrar beyan etmek istiyorum. Torpil istemiyoruz. Kayırmalarını istemiyoruz. Acımasınlar. Kimseden yardım talep etmiyoruz. Sadece hukuk neyse, prosedür neyse, kanun, yönetmelik neyse bunu uygulasınlar. Görecekler birçok mağduriyet sona erecek. Birçok insan sıkıntı yaşamakta. E ben çocuğumu kaybettim mesela. Tekrar bunu söylemek istiyorum. Çocuğumu kaybettim. Sağlık güvencem yoktu. Ben çocuğumun derdine mi yanayım? Hastaneden para talep ediyorlar. İlgilenmiyorlar. Senin sağlık güvencen yok diyorlar. Cebimde para yok. Yani çok sıkıntılar yaşadık ama hiçbir zaman hayata küsmedik. Hiçbir zaman hayatı kendimize zindan etmedik. Çok şükür şu an ayağımızın üzerinde durmaya çalışıyoruz. Burada yardımı dokunan aileme, kayınvalideme, kayınpederime çok teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmayan dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Ben K H K'yla işimi kaybettim. Dost bildiğim insanları da kaybettim. Gerçekten dost bildiğim birçok insan vardı. K H K ile beraber onlar da, onlar da işimle beraber kaybettim. Ama şunu da gördüm. Çok güzel dostluklar da varmış. Çok güzel arkadaşlıklar da varmış. Vefalı insanların olduğunu da gördüm. Bu dönem bana çok şey öğretti. Yani acısıyla tatlısıyla sıkıntılı günler yaşıyoruz. Yılmamak lazım. Hayata küsmemek lazım. Bir gün bu günler geçecek. Emin olabilirsiniz bu sıkıntılar bir gün geçecek.
Teyze ismini alabilir miyim?
Hatice Karagedik. Ben Olcay Okur'un kayınvalidesiyim. Safura'nın annesiyim ben. Ben bunları okuttum, meslek sahibi ettim, işte bu duruma getirdim. En sonunda da bu duruma geldiler. Önce çok iyiydi. Benim kızım da Ağrı'da öğretmenlik yaptı. Oğlum oralarda polislik yaptı. Ama bunu hak etmedilerdi ama hak ettiler. Benim çocuklarım şeyde yoktu. Darbede yoktu. Hiçbir şeye girmediler. Hiçbir rüşvet yemediler. Bir şey etmediler. Ben buna kendim çok hasta oldum. Çok dayanamıyorum. Çok üzüldüm oğlum. Çok üzüldüm. İşte ne bileyim bu ne oldu, ne gitti ben şaşırdım, bilemedim işte. Bu çocuklar iki yıldır Olcay burada.
Burada bütün komşulara sorun. Daha bir kediye taş atmış değil, bir kuşu incitmiş değil. Bu nasıl oluyor böyle bilmiyorum. Ben hiç inanamıyorum. Bilemedim işte çocuğum. Hayırlısı neyse o olsun diyoruz ama ben kendim çok hasta oldum. Çok üzüldüm. Ben çok zor okuttum. Benim başımda adamım da yoktu. Ben çok zor okuttum. Tırnaklarımla böyle. Benim kocam şirketlerdeydi. Ben oralarda şey derken okutacaksın diye ben üçünü de okuttum çocuklarımın ama böyle oldu. Çok zoruma gitti. Çok yoruldum yani, bilemiyorum arkasını.
Başka var mı teyze söylemek istediğiniz?
Doğu'da çalıştılar ikisi de. Mardin'de de çalıştılar. Mardin'de benim kızım daracık yollardan gidip köy okulunda hem sobasını yakıyordu. E, benim kızım eğer bir terörist olsaydı oralarda. E, eline üç valiz verdim, ben Ağrı'ya gönderdim kendi başına o çocuğu. Oralarda öğretmenlik yaptı. Bu oralarda polislik yaptı. Suçlu suçsuz birbirinden ayrılsın. Kurunun yanında yaş da yanmasın oğlum. Kurunun yanında yaş yandı. Benim bu çocuğum hiç öyle bir kimseyi üzecek, kimseye bir zarar verecek olacağı değil bu. Hiç. Aynen kızım da aynı, o da aynı. Hayırlısı oğlum. Hayırlısı kuzum.
Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da bana gel de. Gözüm yolda, gönlüm darda, ya kendin gel ya da bana gel de. Duyarım yazmışsın iki satır mektup, vermişsin trene halimi unutup.